Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kutu açılımıyla karşınızda olacağım. Bugünkü konumuza geçmeden önce biraz size bir şeyler söylemek istiyorum. Söyleyeceğim şeyler şu şekilde: izlediğiniz videolarda bulunan abone ve görüntüleme sayısı birbirine eşdeğer değil. Yani arkadaşlarımız gelip izleyip abone olmadan çıkıyorlar. Sizden ricam abone de olursanız çok sevinirim. Şimdi isterseniz hiç sizi bekletmeden videomuza geçelim. Bugünkü konuğumuz Nuo marka üçü bir arada. Yani üçü bir arada ne demek? Mouse, klavye ve kulaklık. Şimdi sizin için bu ürünü inceleyeceğiz ve kutu açılımını yapacağız. Öncelikle kutu açılımını yapmadan önce gelin kutumuza bir önce bakalım. Gördüğünüz gibi kutumuz şu şekilde. Nuo marka Smart Tech markasından üçü bir arada klavye, mouse ve kulaklık olmak üzere Gaming Monthly markası olarak. Kutumuzun dış yüzeyine bakarsak dış yüzeyi sağlam bir kutuya benziyor. Burada ürünlerimizin parlak bir şekilde kutuya işlendiğini görüyoruz. Burada arka kısmında ise özellikleri bulunuyor. Teknik özelliklerine bir göz atalım. İlk başta kulaklık teknik özelliklerine bakıyoruz. Konforlu yumuşak kulak petleri, ergonomik kafa bandı, çok yönlü ayarlanabilir mikrofon. Bence mikrofon eğer ayarlanabiliyorsa demek ki sabit bir mikrofon. Bence daha iyi olacaktır. 4.5 voltla çalışıyor. Yani bu şekilde. Mouse özelliklerine geçersek, mouse özellikleri de ergonomik tasarım, boyutu 122 x 66 x 40 mm, tuşları 4 sol, 4 sağ, kaydırma DPI, malzeme enjeksiyon artı baskı, arka ışık 7 değişik renk, yani mouse'umuz 7 değişik renge giriyor. Kablosu 1,5 metre, çalışma gerilimi 5 wattla çalışıyor. Bunu söylemek gerekirse Windows'un tüm sürümünü destekliyor. Klavyemize geçersek, klavyemizin özelliklerinde malzeme ABS 475, boyu 444 x 134 x 32 mm, aydınlatma ışığı gökkuşağı, yani değiştirilebileceğimiz bir aydınlatmaya sahip değil. Bağlantı tipi USB, 1,5 metre uzunluğunda, 1,5 metre yeterli olacaktır. 5 wattla çalışıyor. Çalışma akımı 100 miliamper. Evet, isterseniz şimdi kutu açılımına geçelim. Kutumuzu şurada bir bant bizi karşılıyor. Bu bandımızı güzel bir şekilde kaldırdıktan sonra kutumuzu açıyoruz. Kutumuzda ilk olarak bizi klavyemiz karşılıyor. Kutumuzu önce bir boşaltalım. Ondan sonra tüm ürünlerimize bir bakalım.
Ve mouse'umuzu da kenara bırakalım. Ve kulaklığımız. Kutuda herhangi başka bir şey çıkmıyor. Bunu da yolluyoruz. Önce isterseniz klavyemizi açalım. Klavyenin görüntüsü şu şekilde. Yani klavye hissiyatına bakılırsa çok ince bir klavye gördüğünüz gibi. Yani biraz esneme payı var yani şey olarak ama tuşlar güzel, yani tuş hassasiyeti güzel. Yani tuş hassasiyetimiz gerçekten güzel. Tuşlarımız gördüğünüz gibi çıkıyor ve bu mekanik bir klavye. Klavyemizi bir kenara aldıktan sonra mouse'umuza geçelim. Sonra hepsini tek tek deneyeceğiz. Mouse'umuz da şu şekilde No markanın amblemi bulunuyor. Şık bir tasarıma sahip. Ama şunu söylemek gerekirse yapmış olduğumuz diğer videolarda bulunan mouse'lardan kalitesiz duruyor biraz. Çünkü plastik hassasiyeti biraz fazla, yani hafif ve rahatsız edici bir plastiğe sahip. Yani bu da bakalım bunun da bir incelemesini yaptıktan sonra ne gibi bir şey olacak. Ama şunu söylemem gerekiyor. Sağlam bir mouse'a benzemiyor ama fiyatına göre güzel bir ürün. Kulaklığımıza da bir bakalım. Kulaklığımızda da şu şekilde desenler bizi karşılıyor. Yeşil şeritli. Bu güzel olmuş yeşil şerit olması. Burada sabit bir mikrofonumuz var. Aşağı yukarı oynayabilen ve burada kapattığımız zaman hiç rahatsız etmeyecek bir şekilde yerine durabiliyor. Burada deri bir pet kullanılmış ama biraz sert diğer kulaklıklara göre. Tabii yine fiyatına göre gayet iyi. Katlanabiliyor mu? Katlanamıyor. Burada ise kafa boyutuna göre ayarlanabilir yapıya sahip. Yani hissiyatı şu şekilde. İsterseniz ürünlerimizi bir çalıştıralım. Ona göre ışıklarına ve ambiyansına bakalım. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi klavyemizi bilgisayarımıza takıp bir ışık testine geçelim. Evet, klavyemizin bağlantısını yaptıktan sonra Core Lock tuşumuza bastıktan sonra ışığımızı yakıyoruz. Işığımızı yaktık. Şimdi isterseniz bir stüdyo ışıklarını kapatıp bir klavye ışığına bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi stüdyo ışıklarımızı kapattıktan sonra klavyemizin görünüşü şu şekilde. RGB ledlerimizin ayarlanabilir bir ışığı olsaydı daha iyi olurdu, daha güzel olurdu. Şu gördüğümüz ışık sabit bir şekilde yanıp sönecek. Bunu da söylemek istiyorum. Göz alıcı bir yüksekliğe sahip değil. Klavyemizi rahat bir şekilde görüyoruz.
Şık bir tasarıma sahip. Sağlamlık olarak diyorsanız o kadar sağlam olmayabilir ama fiyatına göre alınabilecek bir ürün. Çünkü piyasada en ucuz klavyeyi bile 80-100 liradan alıyoruz. Şimdi isterseniz mouse'umuzun testine geçelim. Mouse'umuzu bağlayalım. Bakalım ikisi nasıl bir uyuma sahip olacak. Mouse'umuzu da taktıktan sonra şunu söylemek gerekiyor. Mouse'un ışığı da güzel bir ışık. O da rahatsız etmiyor. Klavyeyle uyumlu. 7 farklı renge sahip. Zaten 7 farklı rengi şu an biz klavyede görüyoruz. Gerçekten ikisi çok güzel bir uyum olmuş. Şu şekilde gösterelim. Yani gerçekten ikisi çok güzel bir şekilde uymuş birbirine. Burada ışığımızın hızını ayarlayabiliyoruz ve renk değişimini yapabiliyoruz. Bence güzel bir uyum olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçlü setimiz masamızda. Mouse, klavye ve kulaklığımız. Kulaklıkta bir şeye değinmek istiyorum. Bunu lütfen kaçırmayalım. Kulaklıkta LED aydınlatma bulunmuyor. O yüzden yeşil bir tasarım verilmiş buna. O da mouse ve klavyeye uyum sağlasın diye. Şunu söylemem gerekiyor. Gerçekten bir fiyat performans ürünü. Üçlü set olarak ben bunu 100 TL'ye aldım. Bunu siz de alabilirsiniz. Bunu nerede bulabiliriz derseniz metrolarda bulabilirsiniz. Yeni ürün olarak geldi bu kutu. Üçlü set olarak gerçekten bir fiyat performans ürünü. Çünkü hepsini tek tek almaya kalkarsak, en ucuz ürünleri bile toplarsak 100 TL bandını geçiyoruz. Sizin için kutu açılımı ve incelemesi yaptım. İnşallah size faydalı bir video olmuştur. Şimdiden like atıp abone olursanız çok sevinirim. Videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.